Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba kiraladım yani. Hasan Usta'nın da zaten Hasan Usta gitmiş, onun yerine şey gelmiş. Abi senin adın neydi ya? Lan oğlum benim adımı unuttun mu? Ya bir kız sesine giriyor, bir erkek sesine giriyor. Benim adım Ömer oğlum. Heh, Ömer. Ömer gelmiş arkadaşlar, biz de şuradan yavaştan arabamıza binelim. Koş koş. Arabamız da burada arkadaşlar. Ne yapalım işte.
Kamyon da güzelmiş ha. Siyah.
Bizim araba.
Bilek.
Şöyle <clears throat> bindik arkadaşlar.
Ford bu. Alırsın Ford, Olursun Lord.
Çıkalım. Çıkalım arkadaşlar yavaştan. Arkadaşlar böyle siz yola bakmadan çıkmayın. Yoksa kaza yaparsınız. Böyle ilk önce şöyle bakın. Böyle aynı yola geçer gibi yola bak geçerken sağa sola bakıyoruz ya, arabaya sağa sola bakın. Araba gelmiyorsa basın gidin yani. Değil mi baba?
Doğru, sağa sola bakmak önemli. Kaza yapmazsınız.
Bir de yavaş gidin. Benim babam 60 lan falan filan gidiyor. Ha, düz yol olunca <laughs> biraz yüzde gidebiliyor yani. Şuradan gidelim ya. Hasan Usta da dedi ki şey lan arabaya dikkatli sürüyorsa ben sana ne yapıyorum lan dedi. Ben dedim ki he anladık dedim.
Sen de arabayı iyi kullanıyormuşsun Egemen.
Ondan sonra dedi ki Hasan Usta da lan neyse. <laughs> Ondan sonra da sen daha ehliyet almadın lan dedi. Ne ehliyeti oğlum, ben ehliyeti aldım dedim. O da dedi ki he aldın aldın. Rüyanda görürsün dedi. Aslında ehliyet aldım. Yalan atıyor. Kornaya bak ya, Hasan Usta'nın yapacağı korna bu işte. Başka bir tane korna yapamıyor. Onu başka korna yapsa yapsa Ömer yapar. Lan birisi arıyor. Dur Hasan Usta arıyor ya. İnşallah küfür etmez. Alo Hasan Usta. Lan neredesin lan? Seni bekliyorum evde. Ya baba ya tamam. Babam arıyormuş. Hızlı gel. Bak vallahi seni yoksa anne terliğiyle seni pis ederim ha. Ya bu annem mi babam mı belli değil. Babam sen benim oğlumsun lan oğlum. Saçmalama.
Oğlum bu babam benim kafayı yemiş herhalde. Sen kafayı yedin lan. Arkadaşlar ben bunu kapatıyorum yoksa bu beni kendisi deli bir de beni deli etmesin. Kapat lan telefonu. Düt. Dur kırmızı ışık. Ya. Burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Kırmızı ışık bir duruyor bir duruyor. Evet arkadaşlar. Şu anda hazır. Hazırda. Tamam. Yeşil ışık oldu. Bu şu anda şuradan geçeceğiz. Haydi bismillah. Arkadaşlar babamın evi de bu. Çok karışık kuruşuk. Kolay gelsin. Sağ ol. Ulan anasını satayım. Şuradan geçtik. Anasını satayım biraz yaptık da işi Hasan Usta bizim <laughs> ağzımıza sıçmaz. Buradan da zaten yeşil ışığa denk gelmişiz. Biz de iyi sürüyoruzdur. Lan. Ne yaz? Orada kaç yazıyordu lan? Arkadaşlar şurada ben bir saat çekeyim. Şunun kornaya bakalım ya. Drift atıyor mu lan bu? Uy, yatta. Lan sen nereye geldin buraya?
Ben geldim.
Şurası, ben şurada bir sağa çekeyim arkadaşlar. Hop.
Hoş geldin Melisa. Melisa da katıldı aramıza.
Melisa selamünaleyküm.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Baba.
Evet arkadaşlar şunun bir kornaya bakalım.
Ben filmin yarısını
Bu ne?
Ben filmin
Dur. Dur. 3, 2, 1.
Şu anda dedi ki Hasan Usta dedi ki lan arabanın ağzına sıçmışsın lan dedi. Ben sana yeni bir tane araba yapacağım dedi. Onu da ağzına sıçarsın bak ben seni ne yapıyorum dedi. Evet ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben kapatıyorum. Yoksa bu benim ağzıma sıçacak. Kapatmıyorum da yeni bir tane araba gelecek. Verecek şu anda. Evet arkadaşlar Hasan Usta bana bunu verdi.
Oo.
Hatta elmas rengi arkadaş. Çok güzel.
Parlıyor.
Sesi dinleyelim. Ben sence nasıldır?
Bence iyidir.
Bakalım. Kornası da böyle. Hadi çalışın.
Oo.
Bir gaz verelim. Ama ara gaz bile veremiyor. Hasan Usta yapacağı biz zaten bu. Selamünaleyküm dayı.
Üstü aç.
Dışarıdan göstersen daha iyi değil mi oğlum?
Ne?
Arabanın dışını göstersen daha iyi değil miydi?
Hiç anlamadım. Evet arkadaşlar. Uy. Makasçı ha. Gerçekten de makasçı iyi gidiyor ama. Ama iyi gidiyor arabada, hiç kaymıyor. Bazen kaymacıklar. Arabanın sıçtık arkadaşlar. Arkadaşlar bu şimdi ben tekrar videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü arabanın Hasan Usta şimdi bizim ağzımıza sıçacak. Bizi dövecek mi, ne yapacak? İnşallah dövmez. Video kapatıyorum arkadaşlar. Kapatmıyorum da 2 dakika hemen geliyorum burada. 3, 2, 1 kapatıyorum. Evet arkadaşlar, Hasan Usta beni buraya yaktı. Passat aldım. Bakın arkadaşlar, jantları matları çok güzel. Bir de buraya böyle bir şey yaptırdım. Buraya da ne yazdım biliyor musun? Biz eski Toroslar gibi değiliz. Ya arkadaşlar size bir tane tanıtım yapayım. Bugün akşam Tofaş'tan geleceğim. Hiç merak etmeyin. Tofaş'tan geleceğim artık. Köprü! Bu köprüde de biraz hızlı gidelim yani. Zaten hiç kimse yokken önümüzde. <coughs> Arkadaşlar lütfen kanalımı artık 30 yapalım. Zaten 30 abone çok ama çok ama çok yaklaştık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Diyarbakır. Diyarbakır'a geldik. Arkadaşlar Diyarbakır'da yaşayanlar herkes kanalıma abone olsun. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ben de <laughs> İstanbul'da yaşıyorum. Zaten ben burada bana konuşmak isterseniz yani konuşabilirsiniz. Baba.
Evet merhaba.
Woo!
Oo.
Vesile.
8 9 dakika oluyor Egemen. Bence yeter.
10 dakika olsun.
Tam
Vesile. Arkadaşlar bir tane daha köprüden geçiyoruz. Ama bu ne köprü? Baba bu ne köprüsü?
bilmiyorum.
Fatih.
Amerikan köprüsüne benziyor bu. Amerika'daki köprüye benziyor.
Pü.
Uy, araba da iyi bas. Arkadaşlar burada bir tane kaza yapalım. <laughs> Yani yapmayalım.
Hadi yeter.
Dur dur bir dakika lan.
Bitiyor bak.
Arkadaşlar biraz sonra videoyu kapatacağım. 10 dakika olsun zaten, 10 dakika az kalmış. Uy. Uf. Üf. Bayağı bir iyi drift attım. Ne çıkamıyor lan?
Son 20 saniye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarmış. Passat'ı da aldık yani. Artık şu abonemi de 30 yapalım yani. Şu arabayı da park edeyim ben. Tamam, park ettim. Arkadaşlar lütfen ben biraz burada oturayım arkadaşlar. Videomuz bu kadarmış. Passat'la iyi yolculuk geçirdik. Sizin inşallah arabanız olur. Yani ve iyi tatiller diyorum. Ve başka bir şey demiyorum. 3, 2, 1. İyi tatiller.